Arkadaşlar merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber köy tavuğundan erişteli tavuk suyu çorba yapacağız. Tavuğu Yenice köyünden Elvan Yolpak ablam gönderdi. Buradan ona tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Köy tavuğunu biz gönül rahatlığıyla yiyoruz. Hazır tavuk çok çabuk pişiyor. Bu biraz daha geç pişebiliyor. Ama çok daha sağlıklı ve lezzetli. Çocuklarınıza gönül rahatlığıyla yedirebilirsiniz. Haydi şimdi yapımına geçelim. Arkadaşlar şimdi tavuğumuzu parçalayacağız. Tencereye sığmadığı için biraz parçalara ayıracağız. Siz isterseniz bütün olarak koyabilirsiniz. Çok da küçük parçalara ayırmaya gerek yok. Hani siz tencereye sığacak şekilde ayarlarsanız. Şunu da göstermek istiyorum. Bakın bu tavuğun, köy tavuğunun etleri kırmızı kırmızı. Ama hazır aldığımız tavuklar hep bembeyaz şekilde. Daha kaslı, daha etli ve daha lezzetli oluyor. Burada yağları var, kendinden yağı. Bu da çorbaya, yemeklere çok güzel tat katıyor. Şimdi arkadaşlar tavuklarımızı güzelce parçaladık. Güzelce yıkadık ve şimdi tencereye yerleştiriyoruz. Güzelce ne? Üzerine hazır ısıttığımız sıcak suyumuzu koyacağız. Sıcak suyu koyduktan sonra yaklaşık bir saat kısık ateşte pişireceğiz. Şimdi sıcak suyumuzu döküyoruz. Üstünü geçecek kadar koysanız yeterlidir.
Birazcık biraz daha ilave su koyuyoruz. Birazcık da tuz ilave edeceğiz. Evet, bir saat sonra buluşmak üzere. Arkadaşlar şimdi tavuklarımız pişti. Düdüklü tenceremizin havasını aldık. Şimdi çıkartıp etlerimizi bir güzelce tiftikleyeceğiz. Oh oh. Üzerindeki mis gibi yağlar gözüküyor. Güzel pişmiş görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel pişmiş görünüyor. Arkadaşlar etlerimizi tiftikliyoruz. Gördüğünüz gibi normal hazır tavukla arasında çok fark var. Bu kırmızı ve kaslı olduğu için lif lif. Diğeri e, beyaz.
Biz iki kişi olduğumuz için bize fazla gelebilir. Kalanını saklama kabına koyup dolaba atacağız dondurucuya arkadaşlar.
Hı, evet.
Siz de öyle yapabilirsiniz.
Oh oh ne güzel pişmiş değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu ocağımıza aldık. Tavuk suyumuzu kaynamaya alıyoruz. Tiftiklediğimiz etlerimizi de içine koyacağız. Beraber ikisi biraz kaynayacaklar.
Bakın arkadaşlar, tavuğumuz ne kadar yağlıymış. Onun için ilave hiçbir yağ koymuyoruz.
Harika görünüyor ya. Yağlı yağlı.
Evet arkadaşlar, şimdi çorbamız kaynamaya başladı. İçine eriştelerimizi katıyoruz. Oh mis. İlave un katmadık arkadaşlar. Eriştenin kendi unu olduğu için suyuyla beraber kıvam alacaktır. Arkadaşlar şimdi eriştelerimiz pişti. Nuri Bey tadım yapsın bakalım, beğenecek mi? Hörü Hanım'ın ellerinden. Evet, şimdi tabağımıza alıyoruz. Sıcak sıcak. Of mis.
Hörü Hanım güzel gözüküyor. Çorbamız. Biraz tuzunu atalım bakalım. Biraz karabiber. Biraz pul biber. Oh.
Oh.
Biraz da Gökova pideden gelen limonlarımızdan dökelim.
Onun için de Nuran Can Özgürcan'a teşekkür ediyoruz.
Sponsor olmuş gibi oldular.
<laughs>
Çorbamız güzel gözüküyor. Şimdi tadalım bakalım.
Aa.
Evet arkadaşlar, en sevdiğim ana geldi. Tadım zamanı. Şimdiden hakkınızı helal edin. Karşınızda yiyeceğim. Ama çorba bir harika gözüküyor. Sanki kelle paça çorbası arkadaşlar. Hayatım bir yaklaşır mısın? Bakın. Sanki kırmızı kırmızı etli köy tavuğu. Kelle paça çorbası içiyormuşum gibi. Şimdi tadına bakalım, bakalım nasıl olmuş. Hörü Hanım nasıl yapmış?
Bakalım beğenecek misiniz Nuri Bey?
Hadi bakalım.
Yani gözümü kapatsan kelle paça çorbası içiyorum zannederim. O kadar güzel olmuş. Erişte de ayrı bir tat katmış. Arkadaşlar bence Hörşen Hanım dediği gibi çocuğunuza, kendinize böyle güzel köy tavuğu bulup güzel bir çorba yaparsanız daha iyi olur. Diğer fabrikasyon tavuklar beş dakikada pişer. Sünger gibi tatları var. Bu mükemmel. Harika olmuş hayatım, eline sağlık. Son lokmayı da alayım. Tadım zamanını sonlandıralım. Eziyet etmeyelim izleyicilerimize. Mükemmel olmuş dediğim gibi. Evet, son olarak ne diyoruz arkadaşlar? Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizlerin destekleriyle daha da büyüyor, daha da yeni kullanıcıların karşılarına çıkıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.